Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra Zula videosuyla karşınızdayım. Ekrandan da göreceğiniz üzere yıllardır benden beklenen ama bir türlü benim erinip yapmadığım isim değiştirme konusuna <laughs> e, el atıyoruz. Evet, bugün ona el atacağız. E, bugün ne yapacağız? Bugün ismi değiştireceğim. E, bir tane fırsat sandığı alacağım. İçinde beş kuantum veriyor. üç normal kuantum, bir de iki taneden e, efsane destansı kuantum garantili veriyor. Ondan bakacağız. Ayrıca klanla ilgili mevzular konuşacağız. Daha sonra çünkü klan alımları yapacağım. Ee, daha sonra şimdi dilerseniz şu isim konusuna bir geçelim. Biraz önce bir isim denedim. İsim uzun oldu, olmadı. Şimdi şöyle bir sıkıntı var. Ben normalde düşündüğüm başına e, Hao yazıp daha sonra kullanıcı adımı yazacaktım. Fakat benim kullanıcı adım e, uzun olduğu için maalesef kabul etmedi. Bu arada buradan da Buğra kardeşimize e, izliyorsa eğer selam olsun. E, kardeşimizin ismini de bayağı kullandık. F T Kanks, buradan elveda niteliğinde de bir e, video olsun. O yüzden başına Hao yazamıyorum. Çünkü ikinci bir isim de düşünmedim. Şimdi kısa bir isim olarak da düşünmedim. Peki isme gelecek olursak o yüzden direkt yazacağım ismi. Başında Hao olmayacak maalesef. İleride belki bir isim daha bulursam, e, kısa böyle bir isim bulursam başına Hao ekleyip tekrar değiştirebilirim. E, İsme gelince de hani herkesin böyle lise zamanları falan veya işte e, lise zamanı en uygundur. Lise diyelim çünkü benim lise zamanımdı. Lise zamanlarında böyle e, sıranın boş bir yerine veya böyle derste canınız sıkıldığında kağıdın boş bir yerine böyle bir isim yazarsınız. Hani bir kullan bir nick yazarsınız, böyle sevdiğiniz bir şey vardır. Benim de vardı bir e, rapçi birinin e, beatmaker yaparken kullandığı mahlası. E, çok sevdiğim bir isimdi ve ben onu yazardım devamlı. E, böyle boş bulduğum yerlere. Hatta bir keresinde bir e, seçmeli bir dersin böyle full kapağına yazmıştım hayvan gibi. <laughs> Hayvan gibi direkt kitabın kapağında yazıyordu. Neyse ben ona geçeyim. Beğenirsiniz beğenmezsiniz ama inşallah beğenirsiniz. Ben beğeniyorum, o yüzden ben e, kendim sevdiğim için kendim yapacağım. E, Hao yazamayacağım. Çok üzgünüm. Bir saattir buna çözüm aray- arıyorum. Bulamadım. Hiçbir türlü olmuyor. Harf kıssam da kessem de olmuyor. Dilerseniz şöyle başlayalım. Bu arada bunu da kabul eder inşallah. Onu da denemedim ama. Ee, şu şekilde düşünüyorum. Evet, Baba Kumpas, Baba Kumpas benim çok sevdiğim bir e, mahlastır. Bunu kullanmayı düşünüyorum. İnşallah kabul eder artık. Ee, geçersiz bir isim seçtin diyor. Peki şöyle yapsak. Direkt seçtiğin isim daha önceden alınmış. Allah'ım kim almış oğlum bunu? Kim alabilir bunu? Bunu kim alabilir? Evet, yine kaldık mı burada? Kaldık gene burada.
Of of. Şöyle yapsak. Tire koysam ne olur ki? Hiçbir şey yazmadan alınmış zaten. Şöyle tire koysam ne olur? Baba Kumpas. Tire. Olur ya, gider bence. Gitti. <laughs> Yeni isim Baba Kumpas. Hayırlı uğurlu olsun. Şimdi beş bin dokuz yüz zam var. Görüyorsunuz sol alt, e, köşeden. E, dilerseniz şöyle bir şeye bir geçelim. Markete bir geçelim. E, size şeyi göstereyim. Fırsat sandığını. dört bin dokuz yüze üç adet kuantum garantili deste, iki adet de destansı kuantum garantili veriyor ve dört adet alabiliyorsun bunu. yirmi dokuz, e, kaça kadar yazmış? yirmi dokuz Mart'a kadar mı yazmış? Evet, yirmi dokuz Mart'a kadar dört adet satın alabiliyorsun. Tabi bizde o kadar para olmadığı için şu an biz bir tane açacağız. Ee, alalım dile, dilerseniz biz bunu bir ilk önce bir alalım. Bir alalım, bir bu dursun. Daha sonra klan mevzusunu anlatayım size. Ee, şu an klanımız şu şekilde. Hatta şöyle göstereyim size. Klanımız şu şekilde. Ee, klana işte ben de diğer arkadaşlar gibi Havlu yazacaktım ama maalesef e, sığmadı. Yani gönül isterdi olsaydı ama olmadı. Klana başvuruları e, başlatıyorum bu videodan itibaren. Nasıl başvuracaksınız? Klana başvurmak isteyen arkadaşlar açıklama aşağıya Discord linkim var. Açıklama kısmında Discord linkim var. Discord'a geliyorsunuz. Discord'da bir bölme olacak. Klan e, başvuru bölmesi olacak. Oradan klana başvuru e, yapıyorsunuz. Alıyoruz, oynuyoruz. Eğer gerçekten hani böyle bileğine güvenen, oyununa güvenen arkadaşlara al-, alacağım. Çünkü hani, e, bir takım bazı planlarım var. İşte böyle, e, beraber bir takılalım, oynayalım. Bakalım eğer gerçekten sararsa, e, beraber böyle bir şeye falan katılabiliriz. Hani böyle etkinliktir, e, turnuvadır, o tarz şeyler olabilir. O yüzden, e, seçeceğim. Yani ilk önce başvuran herkese alacağım. Beraber oynayacağız. Oyununu beğendiğim insanlarla beraber devam edeceğiz. Ona göre, e, açıklama kısmından Discord'a gelmeyi unutmayın. Bu arada her gün Discord'dayız. E, sizle beraber oyun oynuyoruz. Discord'da olan arkadaşlar biliyor. Olmayanlar Mehmet abi nerede diyorlar. Ama işte Discord'dayım yani. Buradayım hala. Onu da söyledikten sonra şöyle bir tane platin kasa atalım. Bir tane platin deste verdi. Bir tane de iki bin yirmi atalım. beş yüz materyal verdi. Bu arada siz yokken neler oldu? Ben siz yokken artı beş olan A U G'umu artı altıya bastım. Ee, şu an için artı altı bir tane de A U G'umuz mevcut. Platin kasadan devam edelim. Mekatronik garantili deste geldi. Bu arada şunu da söyleyeyim size. Benim Battle Royale kapalı beta, e, şeyine kabul edildim. Orada da oynayabiliyorum yani. Ama hiç oynamadım çünkü, e, çok kötülemek kadar olmasın ama pek beğenmedim ya. Ben sevmedim yani. Pek sarmadı beni. Pek yükselemedim. Dedikten sonra şöyle, e, şöyle yapalım. Bir yirmi bire gideceğim. yirmi birde bir tane şey açacağım abi. Terminator ön eklenti garantili açalım. Bir destansımız var.
Kolta, ha, bu ön eklenti şey herhalde. Garanti olduğu için destansı başta full geliyor herhalde. Kolda geldi. Yani bizde bak burada belli etti kendini. Demek ki kuantumlara da pek bir cacık çıkacağı söylenemez. Ee, benim kendimce uğurlu e, saydığım şöyle bir yetmiş üç altlara doğru bir gidelim. Onlar tabi açacağız da dur bakalım. M dört yüz altmış sekiz platin koleksiyon güzeldir. otuz beş bin zula parası ihtiyacım vardı. İhtiyacım vardı. Bu ara Z P falan lazım. yüz materyal geldi. Olmadı bir M P T'ye yükselebiliriz. Bir bakalım çünkü artı basacak başka öyle çok bir şeyimiz kalmadı. Mekatronik garantili desteği bir patlatalım. Desert Eagle'a e, Mekatronik yeşil Razer. Zaten <laughs> niye bana bunlardan destansı gelmiyor? Ya niye abi? Niye? Niye biz, ya biz üvey evlat mıyız ya? Herkese sınırsız mınırsız, bize gelince hiçbir şey yok ya. Bak abi şu kasa var ya, şu kasa bak. Birçoğunuz biliyordur şans kasası. Açmayacağım bundan abi. Hiç denemeyeceğim bile. Millet deli gibi şey çıkarmış ama oranları düşürmüşler tabi öyle olunca. <laughs> bu, bu tür olayları ilk çıktığı an yapacaksınız. Ondan sonra düşürüyorlar abi. Benden size tavsiye şöyle Vendetta R'yi açalım. Bakalım neye Vendetta gelecek. Glock on sekize Vendetta R susturucu ki bende vardı herhalde. Ya zaten hep olana çıksın abi. Olmayana hiç vermesin. Şurada ne var? İki destansı çıksaydı. Chris Vector Allah canını alsın ya. Hani valla bu hesap mı uğursuz, ben mi uğursuzum çözemedim. Platin koleksiyonunu açalım. Şuna bak, efsane zor geliyor. Yani düşün. Yıldırım desen e, yoktu galiba. M dörtte yıldırım olmaması lazım. Çünkü Terminator takılı e, ya da vardı mı? Neyse ona bakarız da. Evet, bir Vendetta daha patlatalım. <laughs> Ya abi bu ne? X, X M B diye silah mı var? Allah'ım öyle bir silah mı var? Hadi Terminator'ı açalım. Ya şuradan bir iki destansı versen. Mekon'a geliyor ya. Büyük ihtimal gelecek kuantumlarda, e, Mekon, Kaybar. Yani şu an herkes diyordur abi kesin Kaybar gelecek. Kesin e, işte ne bileyim bize ne çıkıyor genelde? Kaybar'a çıkıyor. Tommy Gun. İşte onlar bizim Mekon. Bunlara gelir abi. Bize, bize kuantum ne gelecek? Gidip de Auga Mauga verecek hali yok. Ulan bir Auga çıkaramadık be. A W P Vendetta R'ye geldi. A W P'de yoktu galiba. Şöyle bir gelelim bakalım. Hmm. M P T'nin ucunda ne var abi? Altın elit susturucu takmışım. Ben bunu niye taktım acaba? Karambit'te olan hangisiydi? Vendetta R. Evet. İki tane olmuş. Bak bende vardı öyle. Peki şeyimiz nerede abi? A W P'mizde ne var? A W P'de hmm, bak aslında A W P şey gider mi ya?
Bundan da iki tane varmış. Ben takmamışım. Galiba bu tarz oldu diye takmadım ben bunu büyük ihtimalle. O zaman abi gelin ufaktan dilerseniz bir adet kuantum. Bu kuantumu nerede açacağım ben bunu? Ben bunu nerede açsam? Allah'ım otuz sekizde açacağım. İlk bir plaka yapayım, tamam mı? İlk bir plaka yapıyorum abi. Yükseltmiyorsun abi beni. Beni bir yükselt ya. Beni yükseltmiyorsun, kurban olduğum. Deagle nedir ya? Neyse, Kaybara gelmedi en azından. O da güzel. O da güzel. <laughs> Kaybara gelmedi. sekize gideceğim. sekiz uğurlu rakamımdır. Bir tur sekizde deneyeceğim. <laughs> Ya M dokuz yüz iki ne ya? Ya valla almak istemiyorum da. Ya insanın sinirini bozuyor. Ya bu ne bu? Ne bu? Ulan haşmetli, haşmetli sunucuda açacağım lan. <laughs> Gel buraya. Gel buraya. Hadi bakayım. Ya <laughs> vallahi ağzım bozacak artık bu ya. Vallahi ağzım bozacak bu. yirmi birde açayım abi. Yani şu an moral moral bırakmadı yani. Bu ne abi, verdiği şeylere bak ya. M dört yüz altmış sekiz, M dört yüz altmış sekiz. Ulan avga gelseydi keşke. M dört yüz altmış sekize kuantum gümüş susturucu. Ay M dört, M dört mü kullansak biz artık, ne yapsak? İlk defa işe yarar bir silahımda kuantum oldu. Dur bakayım. Nerede bu? M dört gel buraya M dört. Ay buraya niye girdiysem ben, dur. Yanlış girdim. <laughs> E, heyecandan yanlış girdim. Dur dur. Dur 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 dur. Gelsene bir, gelsene. Aga be. Aga be. Ay vallahi güzel oldu. Dur dur dur. Dur dur dur. Abi bunlar aslında abi her şeyi takma demişsiniz değil mi? Bu olay bitmişti. Şunu bir kaldıralım. Sen dur baba, sen dur. Sen dur. Ay bunda bir de şey olsaydı çok güzel olurdu be. Mekatronik olsaydı çok güzel olurdu bak. Desen yıldırım bizde var mıymış ya? Yeni yılda varmış aslında. Terminator dursun. Ay vallahi güzel. Bak tamam. Olur abi, bu okey. Okeyim ben, tamam. M dörde artı basacağız, belli oldu yani. Yeni artı serimiz M P T'den kaydı. M P T'ye çıksaydı vallahi basardım. M P T'ye de basardım ama artık M P T'de değiliz. Son destemizi burada açtık. E, Quantum çıkardık M dört yüz altmış sekize. Bari buradan da açalım. Devam edelim. Belki buradan da bir auga bir şey çıkarırız. Magnum ne ya? Mag Oğlum çıldıracağım. Magnum ne? Magnum. Magnum ne? Ağzını kırdığım Magnum ne? Evet, günü, e, günü güzel bir şekilde M dört yüz altmış sekize çıkara en azından oradan kurtardık. Oradan çıkararak bir şeyler yapmaya çalıştık. Dediğim gibi açıklama kısmından Discord'a gelip başvuruları yapabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Videomu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.